Kimin başına bir musibet gelir de Allahu Teala'nın emrettiği gibi biz şüphesiz Allah'a aidiz ve şüphesiz ona döneceğiz. Allah'ım musibetimin ecrini bana ver, bana kaybettiğimden daha hayırlısını ver diye dua ederse Allah mutlaka onun duasını kabul eder demişti Allah'ın Resulü. Sevgili eşi Ebu Seleme'nin vefatıyla hüzne boğulan Ümmü Seleme bu duayla Rabbine sığınarak teselli bulmaya çalışıyordu. Bugünlere gelmek hiç de kolay olmamıştı zira. Asıl adı Hind bint Ebu Ümeyye olan Ümmü Seleme, Kureyş'in Mahzumoğulları kabilesine mensuptu. Resulullah'ın halasının oğlu olan eşi Ebu Seleme ile birlikte cahiliye toplumunu İslam'ın nuruna çağıran Hazreti Peygamber'in davetine uyarak ilk Müslümanlardan olmuş, müşriklerin hedefi haline gelmişlerdi. 5 yıl boyunca türlü eziyetlere katlandıktan sonra çareyi Habeşistan'a göç eden ilk Müslüman gruba katılmakta buldular. Birkaç ay sonra Mekkeli müşriklerin Müslüman oldukları haberi üzerine heyecanla geri döndüklerinde hayal kırıklığına uğramışlardı. Zira müşriklerin baskısı daha da artmıştı. Resulullah daha kalabalık bir grubu dinlerini rahatça yaşayabileceklerini tecrübe ettiği Habeş yurduna gönderdiğinde Ümmü Seleme ve eşi deniz aşırı bu zorlu yolculuğa çıkmaya tekrar talip oldular. İnançlarını serbestçe yaşayabilmenin huzuru gurbetin acısını bir nebze unuttursa da bir müddet sonra yine memleketlerine döndüler. Birinci Akabe biatı ve sonrasındaki gelişmeler müminler için yepyeni bir ümidin habercisi olmuştu. Ümmü Seleme ve eşi yaşamlarını bu defa Medine'de devam ettirmek üzere oğulları Seleme ile birlikte yola koyuldular. Ne var ki Ümmü Seleme'nin ailesi kızlarının hicretine müsaade etmemiş, Ebu Seleme'nin ailesi ise oğulları Seleme'yi sahiplenerek onu annesinden almışlardı. Böylece Ebu Seleme yolculuğuna yalnız devam ederken Ümmü Seleme yıllarca çektiği sıkıntıların üzerine eşinden ve evladından ayrılmanın acısı eklenmiş halde Mekke'de kaldı. Gözyaşlarıyla geçen bir yılın nihayetinde oğluyla birlikte hicretine izin verilince uçsuz bucaksız çölde yalnız başına yola çıktı. Böylece Habeşistan'a hicret eden ilk hanım olarak bilinen Ümmü Seleme, Medine'ye yalnız başına hicret eden ilk hanım olarak da tarihe geçti.
Huzurlu Medine toplumunda ailesiyle yeni bir hayat kuran Ümmü Seleme'nin 3 çocuğu daha oldu. Yıllardır özlemini çektiği mutlu yaşantıya nihayet kavuşmuştu ki Ebu Seleme, Uhud Savaşı'nda aldığı yaranın etkisiyle hayatını kaybetti. Bu olayla bir kez daha sarsılan Ümmü Seleme isyana kapılmayıp sabırla Resulullah'tan öğrendiği "Biz şüphesiz Allah'a aidiz ve şüphesiz O'na döneceğiz. Allah'ım musibetimin ecrini bana ver, bana kaybettiğimden daha hayırlısını ver" sözleriyle dua ediyor, bir yandan da şöyle diyordu: Ebu Seleme'den daha hayırlı kim olabilir ki? 4 çocuklu dul bir hanımdı. Müminlerin annesi olarak mükafatlandırılacağını tahmin bile etmemişti. Hicretin 4. yılı Şevval ayında Resulullah'la evlenen Ümmü Seleme ömrü boyunca ona hayırlı bir eş oldu. Hayber, Taif gibi pek çok seferde kendisine refakat etmenin yanında Hudeybiye Anlaşması'nın oluşturduğu gergin havanın dağıtılmasında da Resulullah'ın en büyük destekçisiydi. Tebliğ görevinde de yalnız bırakmamıştı onu. Zaman zaman hanımlara imamlık yapmış, gerek kendi sorduğu sorular, gerekse mümin hanımlara aracı olarak Resulullah'a ilettiği mevzular vesilesiyle müminlere dini bilgilerin öğretilmesinde öncü rol üstlenmişti. Hatta bazı ayetlerin onun sorduğu sorulara cevaben indiği nakledilmiştir. Yıllarca birlikte olduğu, dünyevi ve uhrevi hayatını kendisiyle şekillendirdiği eşini kaybettiğinde ise yüreğini derin bir hüzün kaplamış, kazma seslerini duyuncaya kadar Hazreti Peygamber'in vefat ettiğine inanamamıştı. Resulullah'ın ilim ve terbiyesinde yetişerek dini ilimlerde derinlik kazanan Ümmü Seleme validemiz, onun vefatından sonra da müçtehit kimliğiyle inananlara yol göstermiş, naklettiği hadislerle Ashab-ül Mi'in arasında yerini alarak nebevi rehberliğin nesiller boyu insanlığı aydınlatmasına katkı sağlamıştır. Yaşamı ve dini uğrunda gösterdiği fedakarlıklarla inananlar için örnek bir şahsiyet olan validemiz, Hicretin 62. yılında yaklaşık 84 yaşında hayata veda etmiştir.